Dünyanın en ünlü aktörlerinden Sylvester Stallone yüzünün sol alt kısmı felçli doğmuştu. Bu yüzden yamuk ağızlıdır, konuşması da düzgün değildir. New York'a geldiğinde kimse ona aktörlükte iş vermedi. O kadar fakirdi ki köpeğiyle otobüs terminalinde üç hafta yattı. Parası bitince köpeğini tanımadığı bir yabancıya satmak zorunda kaldı. Düştüğü en dip nokta burasıydı. Bir gün Muhammed Ali'nin bir maçını izlerken Ali ona ilham kaynağı oldu ve Rocky'nin tüm senaryosunu üç günde yazdı. Prodüktör buldu, ona yüz yirmi beş bin dolar önerdiler. Tek bir sorun vardı, filmde Rocky'yi başkası oynayacaktı. Kabul etmedi. Haftalar sonra ona üç yüz yirmi beş bin dolar teklif ettiler ama yine kabul etmedi. En sonunda onun oynamasına izin verdiler ama otuz beş bin dolar teklif ettiler ve kabul etti. Aldığı otuz beş bin doların on beş binini köpeğini satın alan adamı bulmak için harcadı ve köpeğini geri aldı. Filmde oynattığı köpek Butkus kendi köpeğiydi. Rocky serisi Sylvester'a toplamda iki yüz milyon dolar kazandırdı. Sizin olandan, hakkınızdan ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bu tür videoları seviyorsanız yorumlar kısmına devam yazabilir misiniz?